Ve ma yezzekkeru illa ulul elbab. Bunu ancak sağlıklı düşünen insanlar idrak eder. Allah bir kafir, kafire ilmi hikmetten servet ve mal bahşeder, makineler, imkanlar bahşeder. O insan isterse akli düşünür, Allah'ın bahşini idrak eder, iman eder. İsterse aklını bir yana koyar, zekasıyla düşünür, Karun gibi der ki bu benim zekamla bana verilen bir maldır der, inkar, inkarına devam eder. Ancak ey müminler, kendi hallerinize dikkat ediniz. Müslümanların yaşadığı zillet şu ilmi hikmeti dahi kavrama, kavrayamayacak kadar akıl ve efhamdan yoksun olmalarındandır. İlmi hikmeti dahi Müslümanlar bir takım uyanıklara bahşetmişler. Onları uçurup onları kaçırtıyorlar. Onların da bir şeyleri yok. Allah'a iftira ediyorlar. Kur'an'a iftira ediyorlar. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a iftira ediyorlar. Kendileri mutlu yaşıyorlar. El Fatiha.